Güneş, Nétön Treford kapısının önündeki tanımadığı silüeti gördüğünde çoktan bozkırın ardında batmıştı. Kadın, sanki topraktan fışkırmış gibi siyah bir elbiseyle hareketsizce duruyordu orada. Yaklaştıkça kalbi neredeyse durdu. Bu yüz. Bu yüzü tanıyordu ama yine de tanımıyordu. Bu, Enn'in kız kardeşi Elizabeth'ti. Etrafındaki her şey paramparça olduğundan beri 12 yıldır görmediği kadın. Nétön verandasının basamaklarına çöktü, elleri titriyordu. Kadın yavaşça yaklaştı, adımları ağırdı, sanki her hareket ona acı veriyormuş gibiydi. Sonunda konuştuğunda sesi kurumuş bozkır otlarındaki rüzgar gibiydi. Her ikisini de affetmek için gelmişti. Ama hala tam olarak anlamadığı bir şeyi nasıl affedebilirdi? Kimsenin işlemek istemediği günahlar için nasıl bağışlanma verebilirdi? Nétön Treford hiçbir zaman kovboy olmak istemedi. Gençliğinde avukat olmak istiyordu. Doğu şehirlerinden gelen trenlerde kitaplar okuyor ve bir gün insanların tabancalarla değil, kelimelerle savaştığı yerlerde yaşayacağını hayal ediyordu. Ama hayat farklı şekillenmişti. Babası Nétön 16 yaşındayken öldü ve o, çiftliği, sığırları ve ufuktaki dağlar kadar ağır olan sorumluluğu miras aldı. Enn ile ilk kez kilisede tanıştı. Kadın korodaydı ve Nétön daha önce hiç böyle bir ses duymamıştı. Sanki melekler sadece bu bir anı unutulmaz kılmak için yeryüzüne inmişlerdi. Aylarca onunla konuşmaya cesaret edemedi. Sonunda fırtınalı bir akşam, ikisi de yağmurdan korunmak için kilise sundurmasına sığındıklarında, Enn ona baktı ve gülümsedi. Bu gülümsemede ona sadece var olmak değil, yaşamanın zamanı geldi diyen bir şey vardı. Ertesi bahar evlendiler. Elizabeth de düğündeydi. Enn'den 3 yaş küçüktü ve tamamen farklıydı. Enn sessiz ve nazik olduğu yerde Elizabeth gürültülü ve özgür fikirli idi. Enn güvenliği aradığı yerde Elizabeth macera arıyordu. Nétön o zamanlar bu farkın ne kadar derinden geldiğini ve ne tür trajedilere yol açacağını anlamamıştı. İlk yıllar mutluydu.
Nétön yeni bir ev inşa etti, çiftlik gelişti ve Enn çocuk bekliyordu. Ancak doğumdan sonra bir şeyler değişti. Bebek 3 gün sonra öldü. Nétön tam olarak ne olduğunu hiç öğrenemedi. Doktor bazen işlerin böyle geliştiğini söyledi. Bazen hayat henüz verdiği bir şeyi geri almaya karar verirmiş. Enn bundan sonra eskisi gibi değildi. Artık şarkı söylemiyordu, gülümsemiyordu. Sadece verandada saatlerce oturup kaybettiğini arar gibi ufka bakıyordu. Nétön her şeyi denedi. Ona yeni kıyafetler aldı, evin etrafına çiçekler ekti, hatta şehirden bir piyano bile getirtti. Ama hiçbir şey yardımcı olmadı. Enn ondan giderek uzaklaştı, bir gün gözlerinde sadece boş bir bakış kaldı. Elizabeth, o yıllarda onları sık sık ziyaret ediyordu. Nétön, Enn'e kız kardeşinin varlığının iyi geldiğini düşünüyordu ve belki başlangıçta öyleydi. Ama Nétön'ün o zaman fark etmediği başka bir şey daha oluyordu. Elizabeth ona Enn'den farklı bakıyordu. Sabah kahveyi verirken bakışları üzerinde daha uzun kalıyordu. Ambarda aletleri verirken eli kazara onunkine değiyordu. Nétön kör değildi ama görmek istemiyordu. Enn, kendisine sadık olmayı çoktan bırakmış olsa bile o Enn'e sadıktı. Ancak kar çayırı kalın bir şekilde örttüğü ve Enn'in günlerdir odasından çıkmadığı bir kış akşamı, Nétön'ün içinde de bir şeyler kırıldı. Elizabeth mutfaktaydı. Çay hazırlıyordu ve Nétön içeri girdiğinde kadın ağlamaya başladı. Enn'in yardıma ihtiyacı olduğunu, onların veremeyeceği türden bir yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi. San Francisco'da bir doktorun, zihin hastalıkları konusunda uzmanlaşmış birinin belki yardımcı olabileceğini söyledi. Ama bunun için Enn'in gitmesi gerekiyordu ve ne kadar süreceği belli değildi. Nétön sustu ve içinde bir şeyler kırıldı. Kelimelerden dolayı değil, Elizabeth ona çok yakın olduğu için ve Nétön soğuk akşamda kadının sıcaklığını hissettiği için. Bundan sonra olan şey bir plan değildi. Bir karar değildi. Sadece karanlıkta birbirini bulan iki yalnız insanın başkalarının ardında bıraktığı boşluğu doldurmaya çalıştığı bir andı. Nétön ertesi sabah bunun hayatındaki en büyük hata olduğunu biliyordu. Ama artık çok geçti. Enn onları görmüştü. Hiçbir şey söylemedi. Sadece kapıda durdu ve baktı. Sonra gitti.
Nétön, Enn'in nereye gittiğini hiç öğrenemedi. Haftalarca onu aradı, tüm bölgeyi dolaştı, her şehirde, her istasyonda sordu. Ama sanki yer yarılmış ve içine girmişti. Elizabeth, ertesi gün Enn'in peşinden gitti. Vedalaşmadan sadece özür dilediği ve bir daha asla görüşmeyeceklerini yazdığı bir mektup bıraktı. Nétön çiftliğiyle ve suçluluk duygusuyla yalnız kaldı. Yıllar geçti ve o çalıştı. Sabahtan akşama kadar sığırların arasında, tarlalarda, ambarda. Sevdiği için değil, sadece böyle hayatta kalabildiği için. Durduğunda, bir an bile gözlerini kapattığında, görüntüler oradaydı. Kapıdaki Enn'in yüzü, Elizabeth'in gözyaşları, hiç tanımadığı bebek. Bazıları Nétön'ün delirdiğini söyledi. Bazıları sertleştiğini söyledi. Ama gerçek şu ki, Nétön acıyla yaşamayı öğrenmişti. Onu, çiftlik sahiplerinin tabancalarını taşıdıkları gibi taşıyordu. Her zaman oradaydı. Her zaman ağırlığını hissediyordu. Ama ona çok sık bakmamayı öğrenmişti. Şehre nadiren giderdi. Gitse bile işini hızlıca halleder ve çiftliğe geri dönerdi. İnsanlar Nétön Treford'un gerekmedikçe konuşmayan ve kimsenin gözüne çok uzun süre bakmayan, kendi halinde biri olduğuna alışmışlardı. Yerel bardaki genç bir garson, kız bir veya iki kez onunla ilgilenmeye çalıştı. Ama Nétön sadece bakışlarını silkti ve gitti. Aynı hatayı tekrar yapmaya istekli değildi. Bu arada çiftlik büyüdü. Nétön, kalbi artık işinde olmasa bile iyi bir çiftçiydi. Daha fazla toprak, daha fazla sığır aldı ve bir süre sonra insanlar Nétön Treford'un bölgedeki en başarılı çiftlik sahibi olduğunu söylemeye başladı. Ama Nétön gerçeği biliyordu. Paylaşacak biri olmadığında başarının hiçbir değeri yoktur. Harcayacak biri olmadığında paranın hiçbir değeri yoktur. Ve kime miras bırakacağını bilmediğinde toprağın hiçbir değeri yoktur. O akşamdan bu yana 12 yıl geçmişti. Nétön şimdi 45 yaşındaydı. Yüzü bozkırın toprağı gibiydi. Güneşten ve rüzgardan yıpranmış ve kırışmıştı. Saçları ağarmaya başlamıştı ancak hala sıktı. Bazen sabahları aynaya baktığında kendisine bakan adamı artık tanıyamıyordu. Şimdi Elizabeth kapısının önünde duruyordu ve Nétön ne hissedeceğini bilmiyordu. Öfke mi? Rahatlama mı? Korku mu?
Belki de üçü birden onu boğan bir karışım halinde. Kadın da tıpkı kendisi gibi yaşlanmıştı. Yüzü daha incelmişti. Gözlerinin etrafında kırışıklıklar vardı. Ama hala içinde, Nétön'ün eskiden çok yanlış anladığı o genç kız ateşinden bir şeyler vardı. Elizabeth yavaşça onun yanına, merdivene oturdu. Uzun süre ikisi de konuşmadı. Etraflarındaki bozkır sessizdi. Sadece rüzgar otların arasında fısıldıyor ve uzakta bir koyot uluyordu. Sonunda Elizabeth konuştu. Nétön'a nasıl olduğunu sormadı. Ne kadar uzaklara gittiğini ya da bu yıllarda ne yaptığını söylemedi. Sadece Enn'in 3 ay önce öldüğünü söyledi. Nétön, göğsünde bir şeyin açıldığını hissetti. 12 yıl önce kapattığı bir şey. Enn ölmüştü. Sevdiği, ihanet ettiği, kendisine asla affettiremediği kadın. Ölmüştü ve Nétön orada değildi. Ona ne kadar üzgün olduğunu söyleyememişti. O günden beri her sabah uyandığında onun yüzünü gördüğünü söyleyememişti. Elizabeth devam etti. Enn, Elizabeth'in önerdiği gibi o akşam San Francisco'ya gitmişti. Ona yardım edecek bir doktor bulmuştu. Yıllar sürmüştü ama Enn yavaş yavaş yeniden yaşamayı öğrenmişti. Yeniden gülümsemeyi, yeniden şarkı söylemeyi öğrenmişti. Ona bakan, onu anlayan bir adamla, bir doktorla tanışmıştı. Evlendiler ve hiç çocuk sahibi olamamalarına rağmen mutluydular. Enn her zamankinden daha mutluydu. Nétön dinledi ve her kelime kalbine bir bıçak gibi saplanıyordu. Enn mutluydu. Onsuz. Bu onu rahatlatmalıydı ama sadece acı veriyordu. Çünkü bu, sorunun Nétön olduğu anlamına geliyordu. Enn'i tutan oydu. Onu kurtaramayan oydu. Elizabeth sanki onun düşüncelerini hissetmiş gibiydi. Nétön'ün elini tuttu ve sıktı. Enn'in son haftalarda ondan çok bahsettiğini söyledi. Onu affettiğini, o gece ne olduğunu anladığını ve Nétön'ün da acı çektiğini bildiğini, onu tekrar görmek istediğini ama korktuğunu.
Çok fazla zaman geçtiğinden, çok fazla acı yaşandığından korktuğunu. Nétön şimdi sonunda Elizabeth'in gözlerine baktı ve neden geldiğini sordu. Neden şimdi, 3 ay sonra? Ondan ne istediğini. Elizabeth cevap vermeden önce uzun süre ona baktı. Enn'in ölmeden önce ondan Nétön'ü bulmasını istediğini söyledi, ona gerçeği söylemesini. Ama Elizabeth bunu yapamamıştı. Hemen değil. Çünkü onun da affetmesi gereken bir şey vardı. Kadın, Nétön'dan ayrıldığı yıl, vicdanının onu neredeyse öldürdüğünü itiraf etti. Günlerce uyumadı, yemek yemedi. Bir manastıra gitti, belki orada huzur bulacağını düşündü. Ama huzur gelmedi. Yıllarca dua etti, yıllarca kefaret ödemeye çalıştı. Ama geçmiş oradaydı. Silkeleyip atılamayan bir gölge gibi. Sonra birden bir şey anladı. Affetmek başkaları hakkında değildi. Kendimiz hakkındaydı. Enn onları affedebilmişti çünkü insanların hata yaptığını öğrenmişti. Yanıldıklarını. Bazen en iyi niyetlerin bile yanlış yöne götürdüğünü. Ve Enn affedebiliyorsa, Elizabeth de affedebilmeliydi. Ama önce kendisini affetmesi gerekiyordu. Elizabeth, Enn'in ölümünden 2 yıl önce manastırı terk ettiğini söyledi. San Francisco'ya gitti ve kız kardeşini aradı. Enn başta onu görmek istemedi. Ama Elizabeth ısrar etti. Enn dışarı çıkana kadar aylarca evinin önüne gitti. Ve sonunda konuştuklarında bir mucize gerçekleşti. İki kız kardeş birbirlerini yeniden buldular. Eskisi gibi değil, farklı bir şekilde. Daha olgun, daha bilge, daha affedicilerdi. Enn son aylarda Elizabeth'e Nétön hakkında çok şey anlattı. Nasıl bir insan olduğunu, koşulların mahvettiği ne kadar iyi bir insan olduğunu. Nétön'ün asla olanları istemediğini ve eğer biri affedilmeyi hak ediyorsa onun olduğunu. Ama Enn gitmek için çok hastaydı. Bu yüzden Elizabeth'ten kendi yerine gitmesini istedi. Nétön verandasında oturmuş, Elizabeth'in sözlerini dinliyordu. Ay, bozkırın üzerinde yükselmiş, her şeye gümüş bir ışık saçıyordu. Nétön içinde bir şeylerin değiştiğini hissetti. Aniden değil, dramatik değil, ilkbaharda buz erimeye başladığında olduğu gibi yavaşça.
Yıllardır ilk kez belki de bu ağırlığı sonsuza dek taşımak zorunda olmadığını hissetti. Elizabeth'e neden şimdi bunları söylediğini sordu. Ondan ne beklediğini. Elizabeth, geldiğinden beri ilk kez gülümsedi. Hiçbir şey beklemediğini söyledi. Sadece Enn'in mesajını getirmek istediğini ve kendisininki de. O da affediyordu. Yaptıklarının kötü olduğunu ama insani olduğunu ve insanların hata yaptığını ama bu onların ikinci şansı hak etmediği anlamına gelmediğini. Nétön gözlerinde yaşların biriktiğini hissetti. Yıllardır, belki 10 yıllardır ağlamamıştı. Ama şimdi tutamadı. İlk gözyaşı yüzünden aşağı yuvarlandı. Sonra bir tane daha, sonra daha fazlası. Elizabeth bir şey söylemedi. Sadece yanında oturdu ve Nétön'ün sonunda bu kadar uzun süre içinde tuttuğu şeyi bırakmasına izin verdi. Nétön sonunda sakinleştiğinde Elizabeth'in nereye gideceğini sordu. Kadın, San Francisco'ya döneceğini söyledi. Orada Enn'in ona bıraktığı küçük bir evi ve öğretmenlik yaptığı bir okul vardı. Çocuklara yazmayı, okumayı, düşünmeyi öğretiyordu. Bunun dünyaya bir şeyler geri verme yolu olduğunu söylüyor. İşlediği hataları telafi etmek için. Nétön başını salladı. Anladı. O da çiftlikle deniyordu. Her sabah kalkıp çalışarak deniyordu. Ama bu gerçek bir telafi değildi. Bu sadece bir kaçıştı. Şimdi Elizabeth'in sözlerinden sonra ilk kez ne yapması gerektiğini açıkça gördü. Daha fazla çalışmamak, daha fazla kazanmamak. Bunun yerine birine gerçekten yardım etmenin bir yolunu bulmak, gerçekten bir şeyleri değiştirmek. Elizabeth o akşam ayrıldı. Nétön ona kalmasını en azından bir gece için teklif etti. Ancak kadın gitmenin daha iyi olacağını söyledi. Geçmiş arkalarında kalmıştı ve artık onunla barışmış olsalar da onu daha fazla hatırlamaya gerek yoktu. Vedalaşırken Elizabeth Nétön'a sarıldı ve kulağına bir şeyler fısıldadı. Enn'in onu sonuna kadar sevdiğini ve Nétön'ün da sevilmeyi hak ettiğini söyledi. Nétön, Elizabeth'in arabasının karanlıkta kaybolmasını izledi.
Sonra eve döndü ama şimdi farklı bir şekilde girdi. Yıllardır ilk kez sessizliği bu kadar boğucu hissetmiyordu. Bir lamba yaktı ve etrafına baktı. Ev her zamanki gibiydi. Sade, temiz, işlevsel. Ama bir şey eksikti. İçinde hayat eksikti. Sonraki haftalarda Nétön değişti. Gösterişli değil ama önemli bir şekilde. Evi yenilemeye başladı. Duvarları boyadı, şehirde yeni perdeler diktirdi, verandanın etrafına çiçekler ekti. İnsanlar fark etti ve şaşırdılar. Nétön Treford, kendi halinde yaşayan, hiçbir zaman böyle şeylere dikkat etmeyen çiftçi, şimdi çiçekler ekiyordu. Bir keresinde bir komşusu ne olduğunu sordu. Nétön gülümsedi ve bir şey öğrendiğini söyledi. Bir evin, sen onu ev haline getirene kadar ev olmadığını. Hayatın sadece iş değil, daha fazlası olduğunu ve yeniden yaşamaya başlamak için asla geç olmadığını. Nétön kiliseye de gitmeye başladı. Aniden dindar olduğu için değil, orada insanlarla buluştuğu için. Onların sorunlarını, hikayelerini duydu ve herkesin bir şeyler taşıdığını fark etti. Herkes bir şeylerle mücadele ediyordu ve belki kendi hikayesini paylaşırsa bu başkalarına da yardımcı olabilirdi. Bir pazar günü kiliseden sonra bir dul kadın ona yaklaştı. Bu, kocası kışın ölen Bayan Peterson'du. Ondan sonra üç küçük çocuk kaldı ve kadın, kocasının ona bıraktığı küçük çiftliği tek başına yönetemedi. Nétön yardım etmeyi teklif etti. Parayla değil, işle. Gitti, çitleri tamir etti, kuyuyu onardı, en büyük oğlana sığırların nasıl bakılacağını öğretti. Bayan Peterson minnettardı ve Nétön'u akşam yemeğine davet etti. Nétön önce tereddüt etti ama sonra kabul etti. Yemek basitti, çorba ve ekmek ama içinde Nétön'un uzun zamandır hissetmediği bir şey vardı. İçinde sıcaklık vardı. Kadın, geçen ayın ne kadar zor olduğunu ama yardım için minnettar olduğunu anlattı. Çocuklar gülüyor, oynuyordu ve Nétön onları izliyor ve gülümsüyordu.
O akşam eve döndüğünde Nétön içinde bir şeylerin değiştiğini hissetti. Değişim henüz tam değildi. Henüz tamamlanmamıştı. Ama bir şeyler başlamıştı. Belki önünde hala bir hayat olduğunu söyleyen bir şey. Belki sadece var olmak değil, yaşamak için hala bir şans vardı. Sonraki aylarda Nétön sık sık Bayan Peterson'u, Bamusa'nu ve çocukları ziyaret etti. Çiftliklerinde yardım etti, tamir etti, öğretti. Ve bu süreçte kendisi de öğrendi. Acının sonsuza dek sürmediğini öğrendi. Geçmişteki hataların insanın geleceğini belirlemediğini. İnsan ilk adımı atmaya istekliyse, değişim için her zaman bir fırsat olduğunu. Bayan Peterson bir akşam neden bütün bunları yaptığını sordu. Açıkça bu kadar çok başka işi varken neden onlara yardım ediyordu? Nétön cevap vermeden önce uzun süre düşündü. Sonra birinin ona bir zamanlar herkesin ikinci bir şansı hak ettiğini söylediğini söyledi. Ve belki de bu kendi şansını bulma yoluydu. 2 yıl sonra Nétön Treford artık aynı insan değildi. Çiftliği hala işliyordu. Ama artık ona yardım eden biri vardı. Bayan Peterson'ın en büyük oğlu Thomas ondan öğrendi ve Nétön yavaş yavaş sorumluluğun bir kısmını ona devretti. Bayan Peterson bazen yemek pişirmek için gelirdi ve Nétön bazen bir şeyleri tamir etmek için onlara giderdi. İnsanlar şehirde değişimi fark etmeye başladılar. Nétön gülümsemeye başladı. İnsanlarla konuştu, sadece başını sallayıp gitmedi. Bazen şaka bile yapıyordu. Bazıları Nétön'ün yeniden aşık olduğunu söyledi. Bazıları ise nihayet huzur bulduğunu söyledi. Her ikisi de doğru olabilirdi veya hiçbiri. Nétön umursamadı. Bir bahar sabahı Nétön verandasına çıktı ve gün doğumunu izledi. Bozkır, altın renkli bir deniz gibi parlıyordu ve Nétön, kalbinde de bir şeylerin doğduğunu hissetti. Bu tam bir mutluluk değildi. Mükemmel bir huzur değildi. Ama iyi bir şeydi. Değdiğini söyleyen bir şey. Elizabeth'i, Anne'i ve her şeyin değiştiği o akşamı düşündü. Artık o akşamın son olmadığını biliyordu. Sadece bir dönüm noktasıydı. Yeni bir yola başlama fırsatıydı. Ve geçmiş asla tamamen kaybolmayacak olsa da Nétön, onu tanımlamasına gerek olmadığını öğrenmişti. Bozkır rüzgarı verandadan geçti ve Nétön derin bir nefes aldı. Bazen hayat ikinci bir şans verir diye düşündü. Bazen hak etmesen bile affeder. Ve bazen en büyük hediye geçmişi unutmak değil, onunla yaşamayı öğrenmektir. Nétön eve döndü ve güne hazırlanmaya başladı. Hala yapılacak çok iş, yaşanacak çok hayat vardı. Ve yıllardır ilk kez Nétön Treford bunu yaşamaya hazırdı.